Bugün konumuz Ferhunde'nin çocukluğu, karanlık bir başlangıç. Ferhunde, annesi ve üvey babasıyla büyümüş bir çocuk. Üvey babasından kötü muamele görmüş bir kadın olarak görüyoruz. Ferhunde'nin ilk evliliği ve rahat yaşam arayışı. Ferhunde kendini kurtarmak için İsmet'le evleniyor. Ama bu evlilikte de aradığı zengin hayatı, konforu ve rahatlığı bulamıyor. Ferhunde'nin ilk evliliğinde kocasının yaşça büyük olduğunu ve bu evliliği daha çok kendini kurtarmak için yaptığını görüyoruz. Çünkü zaten istediği kişi Şevket'ti. Bu geçiş onun için çok kolay oluyor. Ama kendini dövüyor, üzerini parçalıyor. Ben kocamdan dayak yedim, benimle evlenmek zorundasın Şevket, Tekin. Ailesiyle tanışma ve çatışmalar. Tehdit etmesi, şantajlar, eline geçen tüm kozları acımasızca kullanması, Şevket'i kumara alıştırması ve hırsızlığa teşviki. Ferhunde'nin narsistik özellikleri. Narsist özellikler nelerdir? Haber ve Cem'in ölümü. Ferhunde en çok şantaj yapan karakterlerden biri. Ferhunde ve Oğuz. Aynı karanlığın yansımaları. Sedef meselesi. Duygusal tutarsızlık ve sonsuz hırs. Son sahnelerde pişmanlıkla ağladığını gördüğümüzde bu ailenin dağılmasında ne kadar büyük bir payı olduğunu fark ediyoruz.